Benim ismim Eren Tekin, polis olmak istiyorum.
Sayın Müdürüm, Eren Bey beş arkadaşıyla beraber sizi ziyaret etmek istiyor. Diyor ki ben polis olmak istiyorum ama önce polis amcalarımı bir tanıyayım istiyor. Onu davet eder misiniz?
Senin ismin ne? Miraç senin?
Miran.
Miran.
Mücahit.
Mücahit. Hangisini istiyorsanız.
Yol şurada kaldı.
Hadi gelin bakalım.
Misafirler. Hoş geldin beyim. Eren Bey hoş geldin. Hoş geldin.
Sayın Müdürüm, bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz ya. Hoş geldiniz.
Teşekkür
Eren.
Eren.
Polis. Ya Emirhan saçları. Bir tane çeve şey buldum. Çok güzel bir video çekmiş. Bize attı sonra. Çok seviyorum. Çok sevindik Eren. Çünkü meslek tercihi yapmanız harika bir şey. Ama açık yani bütün e,
Belli mülakatlar var. Spor mülakatlarına giriyorsunuz.
Mesela
Ben özel harekat olmak istediğim için
telefona bakmalar.
Başka?
Surat.
Dikkatsiz davranmak değil mi?
Eminim.
Nasıl? Eren bu abi değil mi? İçinde pil var. Bunu takıp çalıştıracaksın. Tamam mı? Az şöyle. Heh, Eren ver onun birini bana.